Kıymetli kardeşlerim, zor zamanlardan geçiyoruz. Gerçekten büyük bir imtihanla karşı karşıyayız. Bu imtihan içerisinde hepimiz, toplum içerisinde, hayatın içerisinde Allah bizi nerede konumlandırdıysa o konumlandırmanın hakkını vererek bir şeyler ortaya koymak zorundayız. Bilim adamlarımız belli sahada çalışacaklar, ticari sahada olanlar farklı bir biçimde bu kriz ortamının daralan o atmosferini genişletmek için gayret edecekler. Farklı alanlarda olanlar ellerinden geleni yapacaklar. Sağlık alanında olanlar da bu noktada yapabileceklerini yapacaklar ki gerçekten takdire şayan güzel şeyler yaptıklarından haberdar oluyoruz. Özellikle ben şu anda sağlık personelinin tamamına büyük bir cihatta olduklarını ve yaptıkları işin bir ibadet olduğunu, bir ibadet şuuruyla bu işi devam ettirdikleri sürece de iki tarafta da hem dünyada hem ahirette büyük bir şerefe ve sevaba nail olacaklarının müjdesini vermek istiyorum. Gerçekten onlar bizim kitaplardan okuduğumuz ama hayatımızda pekçe olmayan bir şeyi şu anda yaşıyorlar. O da peygamberi bir haslet olan isar ruhudur. İsar ruhu yaşamak için yaşamak değil, yaşatmak için yaşamaktır. Sağlık alanında çalışan bütün kardeşlerimiz de bu ruhu donanmış bir vaziyette görevlerini yerine getiriyorlar. Hayatlarını riske atarak, gecelerini gündüzlerine katarak, bu noktada ciddi bir emek vererek başkalarının iyileşmesi için, başkalarının iyiliğe erişmesi için, başkalarının sağlıkları için kendi hayatlarını ve kendi sevdiklerinin hayatlarını riske atıyorlar. Biz de Allah'tan onlar için duada bulunuyoruz. Rabbim o kardeşlerimizi muhafaza etsin, yar ve yardımcıları olsun, sevaplarını çoğaltsın. Hem bu dünyada hem öteki dünyada yapmış oldukları hizmetlerinin karşılığını bol bol onlara takdim eylesin ve Allah şu dar boğazdan, şu üzerimizdeki yoğunlaşan virüsten ve o virüsün getirdiği imtihandan bir an önce bizi kurtarsın, selamete eriştirsin ve bir an önce bizlere yardımını, nusretini ulaştırıp bizi bu zorluktan kolaylıklara eriştirmiş olsun.